Burasıyla ilgili en çok dikkatimi çeken noktalardan birisi de bildiğiniz üzere 2022 Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak. Kayıtlara geçmesi adına bunu söylüyorum sadece. Eğer ki bu gözlemlediğim şey düzeltilmezse 2022 Dünya Kupası boyunca Katar'ın başına en çok artacak konulardan birinin kaldırımlar olduğunu düşünüyorum. Burada da beğenmedim sayın takipçilerim. Peki neden diyeceksiniz? Sadece bu şu anda bulunduğum nokta, işte şu karşı taraf, aşağı taraf ya da şöyle göstereyim şu caminin olduğu yerler. Buralar çarşı ve yürüyüş yolu veya patika veya kaldırım diyebileceğimiz şeyler iyi kötü hani burada var bir tek. Ki çarşının içerisi trafiğe kapalı olduğu halde mükemmel bir yürüme yolu, yürüme parkuru var diyemiyorum. Onun haricinde Katar'ın çoğu yerinde özellikle sıcak havalar bahane edilerek işte kimse burada yürüyerek hareket etmiyor. Herkes işte arabalarla geziyor, lüks arabalarla geziyor. Biz ne yapacağız kaldırımı gibi bir zihniyet var. Şöyle söyleyeyim. Bu kadar sıcak olmayabilir ama işte İspanya'nın da sokakları çok sıcak oluyor yazın. Sevilla'ya gittiğiniz zaman hemen hemen aynı, çok benzer bir iklim koşulları var. Ama daha düzgün sokaklar var. Ki orada bile İslam mimarisi de yansıyor. Endülüs mimarisi. Burada bununla ilgili yani çok büyük bir boş vermişlik var, öyle söyleyeyim. Çünkü bu da şeyin göstergesi. Zihniyet, mentalite yürüyenden yana olmadığı için sıkıntılar, böyle sıkıntılar doğuyor. Ha, diyeceksiniz ki Katarlar bunu ne kadar dert eder? Dediğim gibi dünyanın en zengin ülkesi. Artı enflasyonla yaşıyorlar yıllardır. Döviz sabit, döviz kuru sabit. Yerli halk neredeyse hiç çalışmıyor. Yani çalışan bir Katarlıyı herhalde bir tek havalimanında pasaport kontrolünde görürsünüz. Onun haricinde gerçekten çalışmalarına gerek yok. Nüfusun 4-5 katı, yanlış hatırlamıyorum. Bu konudaki rakamlara tam net bilmiyorum ama işte 2 milyon 200 bin gibi bir nüfustan bahsediliyor. Bunun sadece 300-350 bini Katarlı. Geri kalanlar buraya çalışmaya gelen yerliler için çalışan, öyle söyleyeyim size, yerliler için çalışan göçmenlerle dolu. Hal böyleyken de dediğim gibi sokakta yürüyen insanları kimse düşünmüyor. Ama benim düşüncem şu: her devran bir gün biter. İşte haberlerde falan da sık sık duyuyorsunuzdur. Katar işte geleceğe yönelik çok güzel yatırımlar yapıyor. Bu petrolün, bu gazın bir gün biteceğini biliyor vesaire.
Yani bunu düşünmekle yetmiyor. İşte yüksek gökdelenler yapıp büyük prestijli markalara sahip olmak, işte Al Cezire'ler, Katar Airways'ler, hava yolları şirketleri, telekomünikasyon şirketleri falan. Bunlara sahip olmakla bitmiyor. İnsana verdiğiniz değerle bir ülke, insana verdiği değerle ölçülür. Bu sorunu aşmaları gerekir. Bence hazır paraları varken bunun üzerine biraz yoğunlaşmaları gerekecek. Onun haricinde genel olarak şöyle söyleyeyim. Tipik bir Orta Doğu ülkesi, sadece paraları olduğu sürece cazip kalabilirler bu mentaliteyle. Paraları bittiği anda ya da daha güçlü bir abi gelip yumruğunu böyle masaya koyup bu para artık benim dediği anda bu ülkeden eser kalmaz gibi bir izlenimim var. Tabii ki temennim kesinlikle bu yönde değil. Orta Doğu'da ve hatta tüm dünyada barış dileyen birisiyim. Ama bazı görünen şeylerde, geliyorum diyen şeyleri de inkar etmek bir işe yaramıyor. Bazı gerçekler, siz istediğiniz kadar inkar edin, gelir sizi bulur. Burayı da keşke haksız çıksam da keşke o gerçekler hiçbir zaman bulmasa ya da en azından siz ve ben, bu yayını izleyenler buna şahit olmasak. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.